Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber A C K markasının yeni çıkarmış olduğu Wallbox tipi araç şarj cihazını inceleyeceğiz. Bu ürünü sipariş ettiğinizde size gelecek olan koli bu şekilde. Gelin kolinin açılımını beraber yapalım ve içindeki ürünü beraber inceleyelim. Ürünün içinden çıkan bir adet montaj aparatı, Türkçe kullanım kılavuzu, ürünün kabloları, bir adet koruma katmanı ve cihazın kendisi çıkıyor. Ve ürün gayet korunaklı bir şekilde gelmiş. Ürünün kılıfını sökelim. Görmüş olduğunuz bu kutu duvara monte ediliyor. Arkası ürün içinden çıkan montaj aparatıyla beraber. Arkada zaten montaj etmek için gerekli bütün e, aparatlar ve bölgeler var. Ürün üzerinde şık bir tasarım olan A C K logosunu bulunduran, yan tarafında ise teknik özelliklerini gösteren bir etiketiyle beraber geliyor. Ürünü monte ederken şebekeden gelen kablonun minimum beş çarpı dört olmasına özen gösterin. Daha düşük bir kablo kalınlığı kullanırsanız e, tehlikelere yol açabilir. Ürün I P altmış beş koruma sınıfına sahip olduğu için sudan ve tozdan etkilenmez ve dış mekanda gönül rahatlığıyla aracınızı şarj edebilirsiniz. Şimdi gelelim ürünün şarj etme hızına. Bu ürün aracınızın aldığı şarj kapasitesine göre yirmi iki, on bir veya daha düşük kilowattlarda aracınızı şarj edebilme özelliğine sahip. Ee, soketi taktıktan sonra diyelim ki aracınız yirmi iki kilowattla şarj olabilen bir araç ve aracınızın bataryasını öğrenmeniz gerekiyor. TOGG araçlardan yola çıkalım. Araçların bataryası uzun menzillerde seksen sekiz buçuk kilowatt saat. Yani yirmi iki kilowattla şarj eden bir cihaz olduğu için saatte yirmi iki kilowatt şarj ediyor ve dört saatte seksen sekiz kilowattla e, TOGG aracınızı uzun menzilli olan sıfırdan yüze şarj edebiliyorsunuz. Bu da yaklaşık saatte yüzde yirmi beşlik bir şarj kapasitesi demek. Bu ürünü otoparklarınızda, şahsi otoparkınızda, sitenizde, şirketinizde veya bahçenizde veya uygun bir park alanında istediğiniz yere monte ederek gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Umarım hepiniz yeni elektrikli araçlarınızı kullanırken bu yeni cihazları kullanmaktan keyif alırsınız.